Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz zaten görevlerini. Dediğim gibi deminki videoda kapatacağım demiştim. Kapattım videoyu. Şimdi devam ettiriyorum kaldığımız yerden. Bakalım.
If you see anything suspicious, notify airport personnel immediately.
Başlayalım göreve. Şöyle. Bir dakika. Görevi hard'da açmayı unuttum. Tamam. Bakalım nasıl olacak. İlk görev güzeldi. İkinci görev biraz sıkıcıydı. Üçüncü görev daha da sıkıcı olacak gibi gözüküyor ama bakalım.
That data you recovered, it had the next step.
İyimser ara sahneye geçme seçeneğimiz varmış. Çok iyi. Burada bu görevi biliyorum galiba ya, evet. Bu görev çok sıkıcı.
You're through to your garage. You, need me to bring you a ride?
Bayağı sıkıcı hem de.
I'll get there as soon as I can.
Sağ altından mesaj geliyor.
You still owe me money.
Bu mesaj kısmını sansürlerim ben. Yarı arama kısmına girdi. Girdiyse. Burası sıkıntı mıkıntı olur. Gerek yok böyle şeylere. Nasıl şekil şükürlü gitmek de bir başka ya. Zevkli yani. Zevkli de düşmeden tabii. Heh. İnşallah. Şuraya gidiyor. İnerim hemen. Motordan inmemizi isteniyor. Evet, tamam.
Station is closed for your own safety.
Adamları öldüreceğiz. Yapmıştım ben bu görevi dediğim gibi. Önceki şey konuşamadım. Önceki iki diyemiyorum. Önceki iki görevi bugün niye böyle dilim sürçüyor benim ya? Konuşamıyorum, kelimeleri söyleyemiyorum. İnşallah bir şey olmuyordur hasta hasta falan. Allah korusun. Önceki iki görevi burada niye söyleyemediğimi şimdi fark ettim. Kulaklık takıyorum ya. Kulaklık benim kendi sesimi duymamı engelliyor. İki deyince iki demiş gibi hissedemiyorum. Yani bu K'yi yeterince baskılamış gibi hissetmiyorum. Ondan ötürü böyle oluyor. Neyse, önceki iki görevi yapmamıştım açıkçası ben. Ama bu görevle sonraki görevleri önceden yaptım. Bundan ötürü daha kolay olacak. Önceki iki göreve nazaran daha kolay değil de daha doğrusu. Daha bilindik. Neyse. 21 yapmam isteniyor. 21 yapar mıyız? Yaparız herhalde ya.
22 oluyor. Hop, böyle 8 yapacağız bunu. Bunu 10 yapacağız. Olmuyor yine. Bunu 10 yapsak 16 oluyor. Demek ki buraya takmam lazım. Buraya, bu da buraya. Çok güzel. Bitti. Bitti. Devam edelim. Şimdi bu tren birazdan hareket etmeye başlayacak.
Bing bong. Next stop is... Is this on? Am I coming through? <laughs> I always wanted to be an announcement guy. My AI therapist told me I have a very soothing tone. And listen, now that you've hacked me in, I control
Canım sıkıldı. Cam kırayım dedim ben de.
We're gonna block the tunnel, force the train the engineer's working on to
Bir ara böyle bir oyun vardı, biliyor musunuz bilmiyorum da. Cam kırma oyunu.
That's where you come in.
Toplar oluyordu demirden falan. Demirden toplarla cam kırıyordunuz. Güzel bir oyundu. Hatırlayan varsa söylesin. Buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum da.
Bing bong, me again. Okay, this is the spot. Looks like the engineer's en route, so when his train stops, jump on board and go straight for his briefcase. That's where the goodies gonna be.
Çok keyifli oyundu ama ya.
Trust me.
Rahatlatıyordu insan. Cam kırıp duruyordunuz.
Just remember, this guy's precious. You can bet he's gonna have security.
Ülkeye targetların treninin gelmesini bekle diyor.
But I know you can handle them easy.
Bekleyelim. Hatta beklerken şöyle onlara bir sürpriz yapalım diyecektim de geldiler daha.
Bing bong, he's here. Now's your chance. Go, go, go!
Başka kim var? Bu var. Tamam. Take out the target dedi. Sonra şey dedi. Briefcase'i çal diyor.
Bing bong. Ow! I almost forgot. I stashed bikes in a container nearby.
Zıplayamıyorum ama. Niye zıplayamıyorum? Heh.
Grab them if you want a quick getaway.
Silah çekmem lazım. Garip.
Just remember, no way all over these tunnels.
Bu arada şu görev hakkında şöyle bir bilgi vereyim size. Niye böyle konuştum bilmiyorum ama ateş edip de. Burada adam var. Evet. Kasayı açarsanız bu kasada motor var. Bunları almanız gerekiyor. Haritada gösteriyor zaten. Hani muhtemelen biliyorsunuzdur. Belli hani nerede olduğu falan ama yine de diyeyim dedim. Bu arada Power Surge mü bu? Motor. Power Surge galiba. Oyunun en hızlı motoru bu. Can basmam lazım. O adam orada ne yapıyordu? Biraz garipti o adamın olduğu yer. Neyse. Tamamdır, can bastım. Biraz ateş edeyim de korksunlar. Power Surge diye biliyorum bu motor ama yanlış bilgilendirme de olmasın. Böyle atlayalım burada. Zaten o yüzden koymuşlar burayı. Böyle. Devam edelim. Yanlış yerden gittim gerçi. Çıkış yapabiliyorum Allah'tan.
Niye durdu bir an? Yavaşladı bir an sanki motor ama neyse. Allah! Buraya girmeyecektim ben, dur. Yanlışlıkla girdim buraya. Ekmeğe gidiyordum az kalsın. Bunu kaldıracağım diye böyle. Ha, geliyor. Geliyor. Yaşar. Yaşar. Yaşar öldü.
Mükemmel bir atlayış.
Nereye gidiyor? Neyse. Buna bakacağım diye ben şimdi düşerim motordan falan. Maazallah. Sıkıntı. Motordan falan düşmek istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Sonra 2 saat ölürsem görevi tekrar yap. Ölmezsem de ne bileyim işte motora bin. Uğraştırıcı, gerek yok. Geldik. Diyor ki Avi'nin Felon GT'sinin bagajını aç diyor. Açtım bagajı. Bagaja bıraktım malı. Payphone mudur? Neyse onu da cevaplıyorum.
Got the briefcase? All right, I got paperwork to do. You know, I miss being an announcer already.
Payphone, evet payphone. Payphone paralı telefon demek herhalde, evet. Paralı telefon derken para atıp konuşabildiğiniz. Evet, bu görev de bitti. Bakalım videoya ne kadar dakika olmuş. 8 dakika olmuş. 8 dakika hızlı. 8 dakika görev için. İkinci görevi açayım olmazsa. 8 dakika çünkü çok kısa bir süre bir video için. Hani ya da bir görev yapıyorum. Bu görevi yaptım hazır. 2 dakikalık müddetim var. 10 dakika olsun. İyi, 10 dakikayı tamamlayayım onu da bilmiyorum ama YouTuber'lar diyor söyle yapıyor ya para almak için. Gerçi ben para da alamıyorum ama şu gitsin öyle konuşayım. Çok gürültülü. Kendi sesimi duyamıyorum. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi şöyle video 10 dakika olsun. Öteki görevi açmayayım şimdi. Birazdan açayım. Şimdi sadece bunu süreyim. Böyle boş boş konuşayım bir de. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Burada 10 dakika olsun dedim de 10 dakika dediğim gibi para mara almıyor YouTube'dan. Niye 10 dakika yapıyorum ben de bilmiyorum. Keyfini 10 dakika yapayım dedim. Canım sıkıldı. Tüm YouTuber'lar yapıyor, ben de yapayım. Çok özendim onlara.
Daha da nasıl gidiyor? Bu arada bakalım kaç dakika olmuş? 9,5 dakika olmuş. Tam 10 dakika olduğunda videoyu durduracağım diyeceğim de tam 10 dakika olunca bir de edit yapacağım ötürü tam 10 dakika olmuş olmuyor. Bugün çok dilim sürçüyor ya. Dediğim gibi hepsinin suçu bu kulaklık. Ben arkadaşlarımla konuşurken de böyle dilim sürçüyor benim. Sebebi de bu kulaklık. Kulaklık yüzünden kendi sesimi çok iyi duyamıyorum. Normal tonda konuşmama rağmen sesim çok kısık geliyor bana ve anlaşılmaz geliyor. Böyle kulak, böyle nasıl diyeyim? Elinizle kulaklarınızı tıkarsınız ya ellerinizle. Konuşursunuz sonra bir tuhaf gelir ses. Kendi sesiniz size garip gelir. Öyle oluyor bana da. Kendi sesim bana çok garip geliyor. Ondan ötürü konuşamıyorum tam. Hani bazı kelimeler çok kısık geliyor. Ondan ötürü kafam karışıyor ne dediğime dair. Öyle olunca da ikide bir dilim sürçüyor. Böyle yani, onu da böyle özetleyeyim. Bu arada 10 dakika olmuş video. Bunu açıklamış oldum. İyi oldu. Dilim sürçtüğünde bunu hatırlayın. Gerçi hepsi, yani herkes izler mi bu videoyu bilmiyorum ama öteki videoları izleyen herkes. Ama izlerseniz bilginiz olmuş oldu artık. Niye dilimin sürçtüğüne dair. Gerçek hayatta da sürçüyor evet ama bu kadar değil. Bu kadar çok değil. Sebebi de bu yani kulaklık dediğim gibi. Düzeltemeyeceğim bir şey bile maalesef. Öteki kulaklıklar da çok yüksek ihtimal böyledir. Yapacak bir şey yok ondan ötürü kusura bakmayın. Hani böyle. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Öteki videoyu da izleyin. Öteki videoda öteki görevi yapacağım. Öteki görev de şuradaymış. Bir yandan ona doğru gideyim, bir yandan sohbet edeyim. Vardığımda da kapayım videoyu. Başka neyden bahsetsem? Neyden bahsetsem? YouTube'dan mı bahsedeyim yine? Bilmiyorum valla. Normalde başka videoda dedim. Bunda da diyeyim. Aklıma bin türlü şey geliyor. Konuşacak konuşacak. Videoyu açıp çekmeye başladığımda oyun hakkında bir şeyler. Niyeyse aklımdaki her şey gidiyor. Konuşacağım, bahsedeceğim. Hiçbir şey gelmiyor an aklıma. Çok kötü ama hep böyle oluyor. Ondan ötürü videoda çok bir şeyden bahsedemiyorum. Farklı olan. Ben örneğin şuradaki kareden bahsetmek isterim normalde. Ama video açtığımda o kare aklımdan gidiyor. Bahsetmeyi unutuyorum o yüzden. Maalesef. Vallahi. Yani öyle oluyor ya neyse. Çözemedim ama sebebini. Artık heyecanlıdır. Yoksa başka sebebi var mıdır bilmiyorum.
Neyse geldik. Kapatayım videoyu. Öteki videodan devam edelim. Bu videoları da yüklerken o kadar zorlanacağım ki internetten ötürü. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki videoyu da izleyin. Güzel video olacak. Güzel video olacak mı? Bir dakika bir düşüneyim görevi. Görevi unuttum. İzlersiniz. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.